Geçen yıl Yunus Emre ve Türkçe Yılı olması nedeniyle Ordu Valiliği, Ordu İl Kültür Müdürlüğü, Ordu Büyükşehir Belediyesi, Ünye Kaymakamlığı, Ünye Belediye Başkanlığı, Ünye Offroad Kulübü, Ünye Milli Eğitim Müdürlüğü ve Yunus Emre Derneği olarak bir dizi hizmetlere imza attık. Pandemi nedeniyle bu hizmetlere Mayıs ayında başlamamız gerekirken Kasım ayından itibaren bunları yapabildik ama sizler de şahitsiniz. Dolu dolu programlarımız oldu. Yunus Emre'yi burada andık. Sempozyumlar yaptık. Yunus Emre Kültür ve Edebiyat Günleri kapsamında kültür ve kitap fuarını yaptık. Yunus Emre ile ilgili Yunus Emre'nin eserlerinden oluşan tasavvuf müziği konserleri yaptık. Dolayısıyla geçen yılı doya doya ihya etme imkanımız oldu. İnşallah 2022 yılında da bu çalışmalarımız devam edecek. Bu arada bir iki ilginç notları da sizinle paylaşmak istiyorum. Tarih konusunda Büyükşehir Belediye Başkanımızla aramızda bir itilaf çıktı. Dedi ki, Yaşar Bey, Sayın Başkan dedi, Yunus Emre'ye Ünye'de ben ev sahipliği yapmak istiyorum dedi. Bu tabii beni çok mutlu etti. Ordu Büyükşehir'in Yunus Emre'nin Ünye'de varlığını ve ev sahipliğini kabul etmesi. Gene bir toplantıda Ünye Belediye Başkanımız Hüseyin Tavlı dedi ki, Yunus Emre'nin tanıtımı için paramız yoksa ceketlerimizi satıp bu konuda çalışmaya varım dedi. Bunun da altını çizmek istiyorum. Gene geçen yılki çalışmalarımız esnasında Kenan Selim Argan, AK Parti İlçe Başkanı, ilçe kongresi öncesi genel merkez kendisinden Ünye ile 2 dakikalık bir tanıtım filmi istemiş. Ünye'nin neyi meşhur diye. O da bu tanıtım filmini Ünye Yunus Emre Türbesi'nde yaparak AK Parti Genel Merkezi'ne böyle bir tanıtım videosu gönderdi. Ve bu video hem Ordu İl Kongresi'nde hem de Ünye Kongresi'nde tekrar yayınlamak suretiyle tanıtıma katkıda bulunmuş oldu. Tabii bildiğiniz gibi çok sayıda sempozyum yaptık. Bu seneki sempozyumlardan bir iki not düşmek istiyorum. Mesela Ordu Üniversitesi profesörlerimizden Profesör Doktor Ahmet Ali Ayhan hocamız Ünye'de sempozyuma katıldı ve bu sempozyumda Yunus Emre ile alakalı mezarları tanıtırken Ünye'deki mezara geldi. Onu da tanıttı ve dedi ki biz Ünye'deki mezarın da tescilini yapacağız inşallah dedi. Kendisi Samsun Anıtlar Kurulu, Kültür ve Tabiat Varlıkları Anıtlar Kurulu Başkan Yardımcısı. Tabii o bizi son derece mutlu etmiş oldu bu cümlesiyle. Gene Bu toplantılara katılan hocalarımızdan Doçent Doktor Oğuzhan Aydın şöyle bir ifade kullandı. Aşıklar öldü diye sela verirler. Ölen bedendir, aşıklar ölmez dedi Ünye'deki sempozyumda. Bu da Yunus Emre'nin her dem yeniden doğarız, bizden kim usanası sözünün karşılığıdır. Gerçekten aşıkların öldükten sonra da bu dünya ile ilgili tasarrufları devam eder. Dolayısıyla Yunus Emre Ünye'de ise Ünye'dedir. Yunus Emre'yi bir başkası Eskişehir'de görmüşse gene o Yunus Emre'dir. Çünkü bunlar Allah'ın sevgili dostlarıdır. Bunlar için zaman ve mekan geçerliliği yoktur. Her an her alanda olabilirler. Gene bir başka hocamız Doçent Doktor Hüseyin Yıldız Ordu Üniversitesi'nden eğer dedi kullandığımız Türkçe bugüne ulaşmışsa bu Yunus Emre sayesindedir dedi. Yani dilimizin kıymetini ifade etme açısından Yunus Emre'nin önemini belirtti. Bunu da ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani bugün Türkçe bir seviyeye gelmişse bunun altında yatan güç Yunus Emre'dir. Bu Yunus Emre kimdir? Aynı zamanda bizim hemşerimizdir işte. Bir diğer konu Profesör Doktor Orhan Kemal Kavuncu. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde dedi ki Yunus Emre'nin Ünye'deki, Ordu'daki varlığı, mezarı çok kıymetlidir. İstemiyorsanız bana verin, sevinerek uçakla Rize'ye götüreyim dedi. Bakın bunlar bu sempozyumlarda söylenen sözler. Bunları niye söylüyorum? Biz bu sempozyumlar sayesinde Türkiye'nin hemen hemen her üniversitesinden burada bir hocayı ağırladık. Doğru mu Musa Bey? Tabii. Bu hocalarımız Ünye'ye geldiler. Yunus Emre'yi ziyaret ettiler. Sempozyumlara katıldılar. Bir kısmı dedi ki hayret, ben dedi burada Yunus Emre türbesinin olduğunu bilmiyorum dedi. Gene Eskişehir'den bir profesör buraya geldi. Dedi ki burada türbe nerede dedi. Ben de tuttum elinden. İşte hocam türbe burası dedim. Kapıyı açtım. Türbeyi görmeyle Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim dedi. Başladı okumaya. Öyle etkilendi. Bütün bu çalışmaların sonucu Ünye'de Yunus Emre var mıydı yok muydu bu tartışmalar bitti ve Samsun Anıtlar Kurulu'na biz bir başvuruda bulunduk. Dedik ki artık Ünye'deki Yunus Emre'nin varlığı tescil edilmiştir. Sempozyumlarla, açık oturumlarla, siyasilerle, ilim adamıyla, basınıyla Başvurumuza red cevabı geldi. Dediler ki daha önce buranın tescili için başvuru yapılmış, reddolmuş, onun için reddediyoruz. Bize sürpriz geldi bu. Kim başvurdu? Araştırdık, bulamadık. Sadece şunu öğrenebildik. 2004 yılında <coughs> affedersiniz, Yunus Emre'nin mezarları ile ilgili bir çalışma yapılmış ve bu çalışmada muhtemelen istedikleri yerleri tescil etmişler, istemedikleri yerlere de sahip çıkmamışlar. Çünkü bir yerin tescil olabilmesi için oraya gelip araştırma yapmak lazım. Oradaki bilgileri, belgeleri gözden geçirmek gerekir. Böyle bir şey yapılmamış. Bu bizi rahatsız etti tabii son derece. Bunun üzerine belediye başkanımızla Kenan Selim Argan Ankara'ya gittiler. Bunu bakanlıkta konuştular. Burada bir adaletsizlik var. Bizim haberimiz yok. Reddolmuş dediler. Onlar da Anıtlar Kurulu'na itirazda bulunun dediler. İtirazda bulunmak için de tabii araştırma ve doküman gerekiyor. Bunun üzerine Ünye Belediyesi'nde yüksek mimar Ayşe Ümmühan Fidan Argan sağ olsun çok efor sarf etti. Profesör Doktor Zeynep Ahunbay Hoca'yı davet etti buraya.
Ahunbay.
Biz geldik, buradaki taşları inceledi, çevre incelemesi yaptı. Aynı zamanda Ayşe Hanım Trabzon Anıtlar Yüksek Kurulu üyesi. Samsun'da da Ünye Belediyesi'nin Anıtlar Kurulu temsilcisiydi.